Bu noktaya kadar şöyle yaptık. Geleceğe eğitim sistemine baktık. Dijital dönüşümün nasıl olacağını gördük. Bunun e, mühendislik alanındaki bir uygulamasını ve başarılı bir uygulamasını gördük. İçerik hazırlama konusunda neler yapılacağını, e, siber güvenliği, lisans hakları, etik kuralları, hukuk kuralları ve Microsoft gibi bütün halinde bize paket olarak bir ürünü de tanıdık. Yani her şeyi bu konferansta toparlamış olduk. Şimdi sırada aslında e, bunların dışında kalan e, bu işi açık kaynak, özgür kaynaklarla yapabilme meselesi var. Ve e, o meselede de Türkiye'deki üniversitelerin birkaçında yüzde yüz olarak uzaktan eğitime geçildi ve onların içerisinde bu uzaktan eğitimi tamamen açık kaynak kodlarla yapan Ordu Üniversitesi var. Ordu Üniversitesi'nden Sayın Hocamız Kerem Erzurumlu'yu ben şimdi hatta alayım. Kerem Hocam, sesimi duyabiliyor musunuz?
Merhabalar hocam. Ee, sesiniz gayet net geliyor.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam size büyük görev düşüyor şimdi. Paket uygulamaların tamamından siz e, bunu parça parça açık kaynak yazılımlarla nasıl yapacağız? Ücretsiz yazılımlarla nasıl yapacağız? Sorusuna cevap vereceksiniz. Ordu Üniversitesi bildiğim kadarıyla tamamen yüzde yüz e, açık kaynakla çalışıyor değil mi hocam?
O üniversitenin tamamını demeyelim ama e, ben bizim kendi bulunduğumuz uzaktan eğitim merkezi tamamen açık kaynak yazılımlarla çalışıyor.
Abi, çok güzel hocam. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Görevinizden, sorumluluklarınızdan.
Tabii ki hocam. Ben dinleyen arkadaşlarımızın büyük çoğunluğu öğrenci olduğunu düşündüğüm için söylüyorum. bin dokuz yüz doksan altı yılında onların yerindeydim.
Hocalarımız da var.
iki bin yılında Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Bilimleri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Gene peşine aynı yerde Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde yüksek lisansı ve doktoramı tamamladım. Bu süreçte Hacettepe Üniversitesi'nde araştırma görevlisiydim. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde görevlerde bulundum. Şu anda iki bin on beşten beri de Ordu Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Şu an Ordu Üniversitesi'nde Uzaktan Eğitim Merkez Müdürü olarak görevime devam ediyorum. Bu süreçte de bugüne gelene kadar da birçok açık kaynak projesinde de bulundum. Birçok büyük kamu projesinde de görevlerde bulundum.
Çok güzel hocam. Çok teşekkürler açıklamalarınız için. Bu işin yetkili ağızlarından birisi olduğunuzu dinleyicilerimiz de öğrendi. Ben zaten biliyordum. Katılımınız için tekrar teşekkür edeyim. Güç verdiniz. Hocam şimdi isterseniz direkt sunuma geçelim. Sunumunuzdan sonra tekrar sizinle konuşalım.
Tamam hocam, benim için uygundur. Teşekkür ederim.
Sunuma geçelim öyleyse.
Uzaktan eğitim sistemlerine baktığımızda iki temel bileşeni hemen göze çarpar. Birinci bileşenimiz L M S dediğimiz Learning Management System, yani öğrenme yönetim sistemidir. Bu sistem öğrencilerin sisteme giriş çıkış işlemleri, ödev teslimleri veya ödev materyallerine ulaşmaları için kullanılan bir sistemdir. İkincisi ise C M S dediğimiz Conference Management System, yani konferans yönetim sistemidir. Bu sistem aracılığıyla da hocalar ile öğrencilerin canlı olarak bir araya gelmesi sağlanır. Bu canlı toplantılar şeklinde olabilir veya sanal sınıflar şeklinde olabilir. Her iki yazılımın da kendi içerisinde ticari ve açık kaynak kodlu çözüm alternatifleri mevcuttur. Açık kaynak L M S'lere baktığımızda burada vermiş olduğum liste yalnızca temel bazı L M S'leri içeriyor. Liste çok çok daha uzun, birçok varyasyonu var. Hangi, ben yalnızca ilk akla gelenlerin bir kısmını yazdım. Ee, hangileridir diye baktığımızda ATutor, Canvas, Chamilo, Moodle, OpenEDX, OpenOLAT, Sakai ilk akla gelenlerdir. Dediğim gibi liste yalnızca bununla sınırlı değil. Liste çok uzamakta. E, Moodle ve Sakai Türkiye genelinde çok, yalnızca Türkiye genelinde değil, dünya genelinde de çok yaygın bir şekilde kullanılmakta olan sistemlerdir. Ama her yazılımda olduğu gibi açık kaynak yazılımlarda da kendilerine göre bir avantaj ve dezavantajları vardır. Size burada örnek bir tablo verdim. Bu Chamilo, Moodle, OpenEDX ve Sakai'nin kendi aralarında nasıl şeyleri paylaştığını, hangi ortak noktaların olduğunu, hangisinin öne çıktığını, hangisinin geride kaldığını göstermektedir. C M S'e geldiğimizde ise, yani konferans yönetimine, açık kaynak kodlu konferans yönetimine söz geldiğimizde ise maalesef birazcık daha sıkıntılı bir süreç söz konusu. Alternatifimiz L M S kadar çok değil. Burada da söz konusu olduğunda baktığımızda Big Blue Button var, Jitsi, Lean Jitsi var, Linphone var, MConf var, Open Meetings var, Riot var ve Wire var. Ve bunların her birinin de kendisine göre artısı ve eksisi var. Örneğin Big Blue Button tamamen H T M L beş destekli çalışır. Son mümkün olduğu sürece istemcide hiçbir şey çalıştırmaz. Her şeyi sunucu üzerinden çözer. Ama her şey sunucu üzerinden çözüldüğü için aynı anda aktif olabilecek web kamera sayısı maalesef kısıtlıdır. Jitsi ise client side'da çalışan, yani istemcide çalışan bir application'dır, uygulamadır ve görüntüyle ilgili, sesle ilgili işlemlerin büyük çoğunluğunu istemcide çözdüğü için perform, çok daha fazla sayıda kamerayı aynı anda destekleyebilir.
Benzer şekilde kimi yazılımlar yapılmış toplantıların ya da sanal dersliklerin sonradan indirebilmesine müsaade eder. Kimisi de yalnızca bir modül alırsan, yani benden teknik olarak destek alırsan bunu yapabilirsin der. Dolayısıyla her bir yazılımın kendine göre artısı ve eksisi var. Kullandıkları teknolojiyle bağımlı olmakla bu. Peki kovid on dokuz ile uzaktan eğitim arasında nasıl bir ilişki var? Bu süreçte kovid on dokuz salgınının uzaktan eğitiminin yıldızının parlamasına neden olduğunu söylemek çok yanlış olmaz. Çünkü daha önce uzaktan, e, bu günümüzde yaşadığımız süreçler nedeniyle daha önce uzaktan eğitime mesafeli yaklaşan birçok hoca ve öğrenci zorunluluklardan dolayı uzaktan eğitim mekanizmasının içerisinde kaldı. Ve dolayısıyla uzaktan eğitimi daha yakından tanıma imkanı buldu. Bizim edindiğimiz izlenimle, daha izlenimlerde daha önce uzaktan eğitimlere mesafeli davranan hocalarımızın uzaktan eğitimde ders verdikten sonra bu benim hiç düşündüğüm gibi değilmiş, böyle işler daha rahat yürüyor sanki şeklinde geri bildirimlerde bulunduğunu gördük. Türkiye'de süreç nasıl işledi peki? YÖK biliyorsunuz önce Milli Eğitim Bakanlığı bir tatil ilan etti. Milli Eğitim Bakanlığı bir tatil ilan ettikten sonra YÖK peşinden üç haftalık bir ara öngördü üniversiteler için. Bu aranın ilk haftasında uzaktan eğitimle dahi olsa ders yapmayacaksınız dedi. Ama ondan sonraki haftalar için süreci açık bıraktı. Ve ondan sonraki haftalarda da bu pandemi sürecinin uzayacağı öngörüldüğü için tüm üniversiteler otomatik olarak uzaktan eğitim ile nasıl işlem yapabiliriz, nasıl eğitimi, öğretimi devam ettirebiliriz üzerine çalışmaya başladı. Burada üç alternatif ortaya çıktı. Bir, YÖK'ün ön ayak olduğu Anadolu Üniversitesi'nin desteklemesi. İki, kiralama ile hizmet satın alması, alınması. Üç, açık kaynak kodlu çözümler. Her birinin kendisine göre artısı ve eksisi var. Anadolu Üniversitesi destekli olan da Anadolu Üniversitesi dedi ki siz bize öğrenci sayınızı ve hoca sayınızı söyleyeceksiniz. Biz size ne kadar sunucu kiralamanız gerektiğini söyleyeceğiz. Gideceksiniz, bu sunucuları kiralayacaksınız. Biz ondan sonra sizin verilerinizi alacağız, işlem yapacağız ve sistemi sizin kullanımınıza hazır hale getireceğiz.
Teknik olarak baktığınızda kolay bir sistem gibi görünüyor. Fakat verilerin ne şekilde alınacağı ve gönderileceği gene bizim üniversitemizin üstüne düşen bir yüktü. Benzer şekilde sunucuların kiralama süreci bizim üniversitemizin üstüne düşen bir yük. Ve bu sistemin maalesef bir dezavantajı vardı. Bu dezavantaj Anadolu Üniversitesi'nden destek alırken ne kadar bekleyeceğimizi kestiremedik. Yani bir problem yaşadığımızda Anadolu Üniversitesi'ni aradığımızda ya biz şurayı düzeltmemizi istiyoruz dediğimizde bu sürenin kendilerinin bize geri dönüş süresinin ne olacağını bilemiyorduk. İkincisi ise hizmet satın almasıydı. E, hizmet satın almasında e, Türkiye'de uzaktan eğitim üzerine çalışan firmalar var ki bunlar hemen zaten bu süreçle birlikte üniversitelere önden hazırlanmış teklifleri göndermeye başladılar. E, seksen tane hocanın aynı anda ders yapabileceği bir sistem için aylık yüz elli bin lira gibi kiralar talep ettiler. Diğer son alternatifimiz ise açık kaynak kodlu yazılımlarla çözüm üretmekti. Bu sistemin avantajı maliye boyutu çok daha az. Yalnızca sunucu kirasıyla bu işi çözebiliyorsunuz. Sistem kendi elinizde olduğu için çok daha hızlı çözümler üretebiliyorsunuz. Fakat sistemin bir dezavantajı vardı. Ya da daha doğrusu sistemin iki büyük dezavantajı var. Birincisi teknik ekibinizin çok iyi olması gerekiyor işini yapabilmesi için. İkincisi teknik ekibinizin ciddi bir mesai harcaması gerekiyor. Biz Ordu Üniversitesi olarak e, üçüncü seçeneği tercih ettik. Başlıca faktör maliyetti. Artı bunun yanı sıra bizim bir, biraz da kişisel faktörlerimiz vardı. Şöyle ki e, biz Ordu Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi olarak insanların yapmayı zorlandığı şeyleri yapmayı seviyoruz. Sınırlarımızı zorlamayı daha çok seviyoruz. Bu nedenle e, mümkün olan en üst seviyede bu işi yapalım dedik ve daha ilk günden itibaren biz yüzde yüz canlı ders yapalım. Teorik derslerimizin tamamı için yüzde yüz canlı ders yapalım hedefiyle yola çıktık. Bu amaçla ilk önce kullanacağımız uygulamaları belirledik. Bu uygulamalarımızın performans testlerini yaptıktan sonra kaç tane sunucu kiralayacağımıza karar verdik ve bunun peşinden yirmi bir tane sunucu kiraladık. Bu sunuculardan bir tanesini web sunucu olarak kullanıyoruz. Bir tanesi veri tabanı sunucumuz. Bir geri kalan on dokuz tanesi de canlı yayın sistemi ile alakalı. on sekiz tanesi canlı yayın sistemi yapıyor. Biri de onun yük dengelemesini yapıyor. Bunun detaylarını daha ilerleyen slaytlarımda anlatacağım zaten.
Ve maliyet olarak kiralamanın e, otuzda biri maliyetlerine kadar düştü. Peki bileşenlerimiz ne? Bileşenlerimizi nasıl seçtik? Moodle seç, öncelikle tercih ettik. Peşinden canlı e, yayın sistemi olarak Big Blue Button'ı seçtik. Bir de Grafana diye bir yazılım kullanıyoruz. Bunu en sonunda kısaca değineceğim. Çok ciddi bir bileşen değil bizim için. Olmazsa olmaz değil yani. Neden Moodle'ı seçtik? Moodle'ı en hızlısı ya da en etkin olduğu için seçmedik. Moodle'ı çok yaygın bir modül desteği ve çok yaygın bir kullanıcı desteği olduğu için seçtik. Karşılaştığımız hemen hemen her problemin sorusunu daha önce Moodle forumlarında sorulduğunu ve cevabını alındığını biliyoruz. Zaten Moodle'ı biz kullanmaktaydık ve alışkanlıklarımız konusu da buradan geliyor. Moodle'ı biz zaten kullanıyorduk. Zaten kullanıyor olmamızdan ötürü otomatikman biz haydi bu işi Moodle'la yapalım dedik. Zaten burada bir şey daha var. Biz kod yazmayı seviyoruz. Hiçbir şekilde çözemezsek, mevcut modüllerle işimizi de çözmezsek, Moodle'ın yapısını da bildiğimiz için gerekirse oturup kendi kodumuzu kendimiz yazıyoruz. Buna en güzel örnek Mod Unipa. Üniversitemizde Unipa sisteminin öğrenci işeri yazılımı var. Her öğrenciye kullanıcı adı parolasıyla boğuşmamak için biz ön tanımlı olarak bir Mod Unipa yazdık. Moodle'ın plugin olarak. Burada bu yazılım ne yapıyor? Yazılım otomatik olarak Unipa'nın login arayüzünü kullanarak kullanıcıdan aldığımız kullanıcı adı şifresinin doğrulamasını Unipa aracılığıyla yapıyoruz. Böylece öğrenciye birden çok parola vermiyoruz. Aynı kullanıcı adını kullanıyorlar. Parolamı unuttum dediğinde de dön öğrenci işleriyle hallediyoruz. Bu modülü açık kaynak kodu dünyasına sunmak istiyoruz. Fakat kodun biraz elinin yüzünün düzeltilmesi lazım. Yani hızlıca yazdığım için birazcık e, savaş alanı ve comment yok içinde. E, biraz elini yüzünü düzelttikten sonra bunu da zaten Moodle pluginleri içerisine eklemeyi planlıyoruz. Web sitesine eklemeyi planlıyoruz. E-Guru pluginini kullandık Moodle'da. Biraz daha hem light, yani network performansını daha az kullanıyor, hem de daha şık göründüğünü düşünüyoruz. Bu dediğimiz gibi zevkler ve renkler bizim ekibimizin kişisel zevkleri dolayısıyla. Ana sayfamız artık günümüzde standart olan slider resimleriyle birlikte bir hoca login olduğunda gördüğü şeyler, vermekte olduğu dersler ve bunların sayfaları, hocanın takvimi, canlı dersleri ve benzeri bileşenleri, o programladığı sınavlardır, etkinliklerdir gibi şeyler. Canlı yayınlara geldiğimizde ise canlı yayın kendi içimizde de bayağı tartışmayı götüren bir konu. Ee, tüm zorluklarına ve engellerine rağmen Big Blue Button'ı seçtik.
Big Blue Button'ın iki büyük limiti var önümüzde. Birincisi aynı anda kamera açabilen kişi sayısı. Bu bizim kiraladığımız sunucularda yirmi yirmi beş arasında bir sayı. İkincisi tek bir canlı ders oturumunda, yani hocanın kamerasını açtığı ve mikrofonunu açtığı, öğrencilerin yalnızca dinleyici olarak katıldığı oturumlardaki yüz yirmi yüz otuz arası değişen kullanıcı limiti. Bunların ikisi çok e, bizim için kısıtlı, kısıtlayıcı limitlerdi. Fakat buna rağmen biz Big Blue Button kullanmayı tercih ettik. Neden? Bunun yanı sıra dezavantajları açısından bir de Big Blue Button, birden çok Big Blue Button sunucusunu Moodle'la entegre edebiliyorsunuz. Moodle'ın içerisinde Big Blue Button diye bir tane modülü var. Birden çok sunucuyu Moodle'a ayrı ayrı tanıtamıyorsunuz. Bunun yük dengelemesi yapabilen SQLite diye bir yazılımı var. Ama bu yazılım maalesef e, bu pandemi sürecinde biraz erken açıklanmış bir yazılım. Yani dokümantasyonu eksik bir yazılım. Ve dokümantasyonu eksik olduğu için kurmak ve ince ayarını yapmak ölümden beter. Peki tüm bunlara rağmen biz niye Big Blue Button'ı seçtik? Öncelikle H T M L beş destekli olması nedeniyle. H T M L beş destekli olduğu için cep telefonları, tablet, bilgisayarlar işletim sisteminden bağımsız olarak destekleniyor. Son kullanıcıların kullanımı için son derece basit ve kolay kullanımı var. Ee, diğer yandan bir süredir zaten Big Blue Button'a daha önce lisanslı bir yazılım kullanıyorduk ve lisans süresi dolmuştu, yenilememiz gerekiyordu. Bir süredir Big Blue Button'a geçsek mi tartışmalarını kendi içimizde yapıyorduk. E fırsat bu fırsat, geçmişken onu da geçelim dedik. Big Blue Button yerine kullanabileceğimiz Zoom, Microsoft Meetings, e, Google Classroom gibi ücretsiz çözüm sunan alternatifler de olmasına rağmen bu bahsettiğim, zaten Zoom kafadan sabıkalı. E, bu bahsettiğim yazılımların kişisel verilerin korunum kanununa ne derece uyduğuna emin olamadığımız için e, Zoom videoları kaydetmiyorum diyordu ama e, ne derece bilginiz var bilmiyorum ki hackerlar ele geçirdiğinde video görüntülerini elde ettiler. Benzer şekilde Classroom ve e, Microsoft da verileri kaydetmediğini söylüyor, söylüyor. O yüzden biz e, verilerimiz de kendi kontrolümüzde olsun istediğimiz için ayrıca videolar için her seferinde transfer paketlerini Amerika'ya gönderip geri almayalım. Yani network üzerinde de aşırı bir uluslararası, kıtalar arası trafiğe yük bindirmeyelim. Yerel çalışırsak daha hızlı çalışırız mantığından hareketle kendi sunucularımızı kullanmayı tercih ettik.
Son aşamada size bir Grafana diye bir yazılımdan bahsetmiştim. Bu yazılım tüm sunucuları aynı anda, tabii yirmi bir tane sunucu olunca yirmi bir tane sunucunun aynı anda takip edilmesi lazım. Bunlardan herhangi birinde sıkıntı yaşadığında nedir bu sıkıntı diyebildiğimizde nokta atışıyla çözebilmemiz lazım. İşte bu Grafana'da e, Prometheus diye bir programla beraber çalışıyor. Düzenli olarak sunucuları kontrol ediyor ve onlardan bilgiler alıyor. Görmüş olduğunuz ekran üstte e, Big Blue Button sunucularımızın yükleri var, C P U yükleri var. E, peşinden şu anda aktif kaç tane toplantımız var? Mesela bu gördüğünüz ekran görüntüsünde seksen beş tane aktif dersimiz devam ediyor demek şu anda. Ve bu derslere toplam bin yetmiş iki kullanıcı girmiş. bin yetmiş iki kullanıcı aktif olarak dersleri dinliyor demek. Ee, diğer tarafta işte hangi sunucuda kaç kişi var, ee, veri tabanımızın C P U'sunu ne kadar kullanıyoruz, ee, web sunucumuzun C P U'sunu ne kadar kullanıyoruz, anlık kaç tane request geliyor, bu anlık olarak kaç tane request geliyor gibi izleyip e, problemi daha doğmadan tespit edebilmemizi sağlayan bir şey. Tabii bu süreci tek başıma yapmadım. Tek başıma gerçekleştirmedim. Bu süreci gerçekleştirirken biz bir ekip olarak çalıştık. Nedir ekibimiz? İşte başta ben olmak üzere sunucular benim üzerimdeydi. Uygulamaların kurulması, Unipa'ya entegre etmemiz ve bu sunucuların rutin takibi ne ben yaptım. Moodle konusunda kullanıcı arayüzü olsun, eğitim materyallerinin hazırlanması ve benzeri şeylerde Necati Hocam ve Bülent Hocam beraber çalıştı. Ayrıca Necati Hocam çevrim içi sınav sistemini tek başına yürütüyor şu an. Bir Mehmet Hocamız var. Mehmet Çolakoğlu Hocamız İngilizce tercümelerini yaptı. Kullandığımız yazılımlar İngilizce hazırlandığı için birçoğunun Türkçe dil desteğinde sıkıntılar vardı. Mehmet Hocamız eksik olmasın o konuları tamamladı. Mustafa ve Nuray hocalarım kullanıcı desteğimizi gerçekleştirdi. Yani öğrencilerden olsun, hocalardan olsun gelen telefonlar, elektronik postaların cevap verilmesi oldu. Tevfik hocamız son kullanıcı gözüyle beta testerımız olarak çalıştı ve bir de teknikerimiz var. Aslında biz ona normalde Süpermen diyoruz. Çünkü nerede boşluk varsa oraya uçuyor. Ee, kullanıcı desteği ve burada yazdığımız gibi boşta ne kaldıysa onu gerçekleştirdi. Bu konuda son söz olarak ne söyleyeceğim konuya gelirsek, şunu unutmayın. Açık kaynak dünyası çok geniş bir dünya. Probleminiz ne olursa olsun, Sizin karşılaştığınız problemle mutlaka ve mutlaka daha önce karşılaşmış bir kişi vardır. Ve yüzde doksan dokuz ihtimalle sizin probleminizle karşılaşmış kişi bu probleminizi bir yere sormuş ve bir cevap almıştır. Mutlaka ve mutlaka yapmayı istediğiniz işin açık kaynak kodlu bir çözümü vardır. Çok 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 spesifik örnekler hariç. Ama açık kaynak kod size esneklik sağlar. Açık kaynak kod size ileriye gidebilme sağlar. Örneğin bu sistemde, size az önce bahsettiğim sistemde biz Moodle'ımızın Unipa'mıza entegre olmasını istiyoruz. Bunun için eğer ben bir ticari yazılım kullanmış olsam, Unipa Moodle'ın içerisine müdahale edemiyor olsaydım, yapabileceğim ne yapmam gerekirdi? Öğrenci işlerindeki verimin tamamını bir şekilde dışarıya bir yere, üçüncü tür bir platforma aktarmam gerekirdi. Bu e, platform üzerinden e, öğrenci işleri yazılımı orayla entegre olabiliyorsa entegre edecektim. Bu taraf entegre olabiliyorsa entegre edecektim. Ve bunların entegrasyonlarını yaparken de yüzde doksan ihtimalle ben bir söz sahibi olmayacaktım. Ve ileride bir gün bir problemle karşılaştığımda e, firmayı aradım, bekliyorum konumuna gelecektim. Bu yüzden mümkün olduğunca açık yazılım kullanmak iyidir. Size her zaman için tavsiye. Ve sizlere, özellikle öğrenci arkadaşlarıma tavsiye edeceğim bir şey daha var. Kesinlikle ve kesinlikle elinizi korkak alıştırmayın. Ne demek elinizi korkak alıştırmayın? Bir şeyi yapıp yapamayacağınızı ancak deneyerek öğrenebilirsiniz. Hiçbir problemi gözünüzde büyütmeyin. Böl, parçala, yönet. Bu tarihte çok kullanılır ama bilgisayar mühendisliğinde de çok kullanılır. Problemleri büyük problemler olarak ele almayın. Problemleri küçük parçalara bölün. Küçük problemleri teker teker çözdüğünüzde büyük probleminiz zaten kendiliğinden çözülmüş olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi etkinliğimizin soru cevap kısmına geçeceğiz. Burada sizlerden gelecek sorulara mümkün olduğunca, dilim döndüğünce elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Bu süreçte sürçülisan ettiysem ve edeceksem de şimdiden affola. Teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkürler sunumunuz için. Esasında böyle paket çözümler, ticari firmaların paket çözümleri söz konusu olduğunda bunun açık kaynak kodlusu yok mu? Yani bunun amiyane tabiriyle bunun bedavası yok mu diye bir görüş oluyor aslında. Beraberinde geliyor o da. Ama sizin sunumunuzda da bahsettiniz de bunun altını bir çizsek. Para verilmediğinde, ürüne para verilmediğinde onu işletmek için insan kalitesini, insan kalifiyesini arttırmak için epey bir yatırım yapmak gerekiyor. Katılıyor musunuz hocam bu görüşe?
Kesinlikle katılıyorum. Yani açık kaynak kodlu yazılımlar, evet, yazılımların kendisi ücretsiz olabilir ama bu süreçte bu yazılımları işletecek kalifiye personel bulundurmak gerekiyor firmalarda ya da kurumlarda. Bu kalifiye personelin maliyetini çoğu kişi görmezden geliyor ama bunların gerçekten iyi bir maliyet kalemleri var. Sunumda bahsettim, bu yük dengeleme programı, yük dengeleme programını kurmak için ciddi uğraşlar gerekiyor ama bu SQLite programını hızlıca yayınladıkları için birkaç kelimeyle geçmişlerdi. Yani şu kurulacak, PostgreSQL kurulacak, Redis kurulacak, şu kurulacak, şunu şöyle ayarlayacaksın. Teknik bilgi olarak bunları bilmeyen birinin yapma şansı yok. Onu bilen kişiler de genelde yetişmiş ve kalifiye olan bilgisayar mühendisleri oluyor.
Evet, aslında işin maliyetleri değişmiyor diyebiliriz. Maliyeti bir noktadan diğer noktaya kaydırıyoruz. Bir avantajı da herhalde yazılımlar tamamen kendi kontrolümüz altında oluyor. En büyük avantajı bu diye düşünüyorum ben.
Buna katılıyorum. Biz mesela şu an yapılmış olan tüm derslerin videoları, hangi öğrencinin sisteme girdiğini, hangi saatte girip çıktığını ve bugün bizim canlı sınav sürecimiz de başladı. Bu canlı sınav sürecinde hangi öğrencinin ne yaptığının hepsini öğrenmek için veya bulmak için hazır arayüzleri çok rahatlıkla kullanıyoruz ama hazır arayüzlerde elde edemediğimiz bir şeye de girip veri tabanında iki dakikada sorgu yaparak elde edebiliyoruz.
O zaman şöyle özetleyebilir miyiz hocam? Açık kaynak kod kullanmak istiyorsanız çok kalifiye bir ekibiniz olmalı.
Kesinlikle katılıyorum. Yani e, sağ olsun ben ekip arkadaşlarımı özellikle bu sunumda bahsetmek istedim. Bu ekip arkadaşlarım olmasaydı bu işi yapamazdık zaten. Hepsi kendi alanında uzman arkadaşlar. Ve e, bu ekip kalifiye olduğu için belki şu an biz Ordu Üniversitesi'nde, Türkiye'de sayılı üniversitede canlı, uzaktan eğitim konusunda canlı, yüzde yüz canlı ders yapan sayılı üniversitelerin arasına sokabildik. Bu ekipten bir kişi, iki kişi eksik olsaydı büyük ihtimalle biz bunu yapamayacaktık.
Hocam çok teşekkürler katılımınız için. Bizi aydınlattınız. Eksik parçayı da tamamladınız bugünün programında.
Ben çok teşekkür ederim.
Her yönü, her yönüyle ele almaya çalıştık. Biz çok keyif aldık sunumunuzdan. Siz de inşallah katılımdan keyif almışsınızdır. Size veda edeyim hocam. Ben de kapanışı yapacağım izninizle.
Tabii ki hocam. Çok ben de çok teşekkür ederim. Ee, inşallah yardımcı olabilmişizdir. İnşallah öğrencilerimize ve katılımcılarımıza bir şeyler katabilmişizdir. Ee, elimizden gelenin en iyisiyle diyelim.
Çok teşekkürler hocam.